Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkesi şok eden bir haberle karşınızdayım. Şanlıurfa'da karın ağrısı şikayetiyle doktora giden 15 yaşındaki kız maalesef hamile çıktı. Kızın ifadesi ise bir kez daha şaşırttı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde yaşayan FNK, dün karın ağrısı şikayetiyle teyzesi tarafından Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirildi. Buradaki muayenesinde doktorlar, kızın 6 aylık hamile olduğunu tespit edince durum polise bildirildi. Polisler, FNK'yi, hastanedeki kontrolünün ardından çocuk izlem merkezine götürdü. Burada uzman hekim, pedagog ve psikolog nezaretinde bilgisine başvurulan 15 yaşındaki kız, zihinsel engelli olduğunu söylediği 17 yaşındaki abisinin cinsel istismarına uğradığını söyledi. Kızın ifadesinin ardından ağabeyi İHK jandarma tarafından gözaltına alındı. Güvenlik güçlerinin konuyu bildirmesinin ardından savcılık, İHK'yi, zihinsel engeli ve cezai ehliyetinin bulunup bulunmadığının belirlenmesi üzerine Adana Doktor Ekrem Tok Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'ne sevk etti. Genç kız ise ailesine teslim edildi. Evet dostlar, gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Aile içinden çıkması daha da korkunç gerçekten. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek